Merhaba sevgili kovalar, bugün 2 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Aşk hayatınızla alakalı olumlu gelişmeler olabilir, gün içerisinde hızlı haberleşmeler söz konusu olabilir. E, birlikte olduğunuz kişi veya flörtünüzle birlikte e, zaman geçirebilirsiniz. Eğer hayatınızda biri yoksa gireceğiniz ortamlarda sıra dışı birisi ilginizi çekebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 2 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu ikizler burcunda ve boşlukta ilerleyecek. Değişken, kararsız ve huzursuz enerjiler söz konusu olabilir. Enerjimizi belli bir noktaya yöneltmekte zorlanabiliriz. Konsantre olmamız zor olabilir günlük rutin işlerimizle ilgilenmek daha doğru olacaktır. Bugün iletişim artabilir ancak gereksiz konuşmalar ve dedikodular da bizi meşgul edebilir. Bu nedenle temkinli olmalıyız. Bunun yanı sıra okumak, seyahat etmek, gezmek ve yakın çevremizle ilgilenerek günü geçirmek çok daha doğru olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.